Bas. Dostlar, herkese selamlar. Mastik nasıl çekilir? Bunun videosunu çekeceğiz. Şöyle mastiği gösterelim. Mastik nedir? Hem yapıştırma hem de silikon özelliği olan e, ahşapları tutturmaya ya da yapıştırmaya. Mesela şu çıtaları e, mastikle yapıştırdık. Silikon bunu tutmaz. Mastik bu yönden e, faydalı, iş görür bir akrilik mastik. Bunun siyahı var, grisi var. Biz beyazını aldık. Şimdi ne yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz? Şöyle tabancamıza koyduk. Ucunu kestik. Şu kenarlarda boş kalan yerleri şöyle hem dolduracağız. Şuradan gösterelim. Hem dolduracağız hem de şu çıtalar yapışkanlığı daha iyi yapışsın diye onların yapışmasına sağlayacağız. Şöyle basıyoruz. İnce bir şekilde, şöyle ince bir şekilde şöyle götürüyoruz. Bu çıtaları yaparken de altlarını üç kat, yani üç çizgi şeklinde koyduğunuzda bu mastik gayet iyi bir şekilde tutar. Bak ucu şey oldu. Hemen şöyle silelim. Şöyle silelim. Bunu rahatlıkla sökebilirsiniz. Eğer yük taşınmayacaksa bu mastik gayet bu çıtalarda iş gördüğü gibi sizin işlerinizi de görür. Şöyle sıktık. Tabancamızı şöyle boşa çıkarıyoruz. Ucunu siliyoruz. Ve elimizde şöyle aşağıdan yukarı ya da yukarıdan aşağı şöyle götürüyoruz. Daha iyi bir görüntü sağlar ve boş kalmalarını, yanların boş kalmalarını önler. Şöyle hemen kurumadan şöyle silerseniz gayet iyi olur. Kuruduktan sonra da silebilirsiniz ama biraz uğraşmanız gerekebilir. Bu şekilde mastik kullanımı e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.